Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağız A D C. <clears throat> İşte bakın yine anlaşamadılar kendi aralarında. Seçtiler burada Gusion ve Helcurt, ikisi orman çıkıyor. Birbirine inat ediyor. O kadar küfürler, o kadar kızmalar, o kadar etmeler var ya. Artık kaçıncı kere böyle denk geliyor yani, ne gerek var ya. Biliyorum yani herkes dedi ki herkesin başına gelmiştir bu. Ve siz şu an şu an beni çok iyi anlayabiliyorsunuz. Yüzde yüz eminim ki beni anlıyorsunuz şu an. Ne gerek var şunu yapmaya, anlamadım ki arkadaş yani. Lütfen yani. Bir takım savaşına giriyoruz. Takımca oyun oynayacağız. Oynayacağımız oyunu da anasını ağlatıyorsunuz. Kus-, küfür konuşamadım ya. Çünkü gerçekten sinirliyim yani. Of. Yapacak bir şey yok. Bize kaldı. Biz kasacağız, biz oynayacağız. Ne yapalım başka? Şöyle dürteceğiz sonra, yapacak bir şey yok. Hylos yanımda olsun da Hylos'la beraber rap reportlamayacağım ya, reportlayayım ya. Acele etmeyeceğim ben. Çıksana. Dur dur, acele etme. Dur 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 dur. Dur lan dur. Nereye? Niye o şey direkt gidiyorsun sen? Anlamadım. V S falan yok. İyi yani. Halledelim şu oyunu Hylos'cum. Bir tek sana güveniyorum. Bir tek seninle oynayabileceğim ben. Başka çaremiz yok kankam. Çık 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 kankam, geri çık. Geri çık, geri çık kankam. Geri çık. Bir base atalım sonra. Base atalım sonra. Base atalım sonra. Base at. Base at sonra. Base at. Base at kankam. Tamam, halledeceğiz zaten. E şimdi bir kastık mı halledeceğiz de şu iki tane orman çıkmaları kötü oluyor yani takım için. Neyse biz yine bir üzerimize gerekeni düşeni yaparız zaten. Sıkıntı yok. Yine oynarız ama. Ya lütfen şu mesajları engelleyeyim ben ya. Nereden engelliyordum? Şuradan engelliyordum. Tamam. Tamam. Bu mesajları ben kimseye okutmak da istemiyorum. Kendim de okumak istemiyorum. Başımı ağrıtmayacağım. Niye engellemedim mi ben onu? Şurada bir video çekmek istedik. Bir oyun oynayalım dedik. Herkesin moralini bozuyorsunuz valla. Helal olsun. Başka da bir şey demiyorum. Acele etme, acele etme, acele etme. Geri çık, geri çık. Vur, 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 vur. Tamam, Layla'dan kaçıyorum. Ben Layla'dan şey yapacağım ben. Kestim, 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 kestim. Reis kestim, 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 reis kestim, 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 kestim. Ah, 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 ah. Ne kadar ballısın vallahi ya. Çok ballısın sen. İyi kaçtı ama olsun neyse. Yapacak bir şey yok. Ha, Estes de geldi. Ah, al sana. Al sana, al. Taşlaştır çıktı. Yapacak bir şey yok. Ah.
Bizim takım desteği gelmiyor ki. Herkes düşmüş kendi derdinin peşine. Yapacak bir şey yok. Ben kasacağım, ben kasacağım ve takım taşıyacağım yani. Ben oynayacağım arkadaş. Ben kaybetmek, kaybetmek istemiyorum yani. Benim kaybetmek diye bir niyetim yok. Kazanacağım oyunu. Kül altı kalacağım. Kasılacağım yavaş yavaş. Zaten şey kastı mı? LESLEY kastı mı tek atacak hepsini. Zaten oyun uzadı mı kasacağım ben. yüzde yüz kasacağım. Al bir şey oyun uzasın. Hepsini tek atmaya başlayacağım zaten. Şöyle yavaş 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 buradan şöyle devam edeceğim. O kadar. İttireyim, altınımı toplayayım. Haylasçum. Yapma da canım, neredesin sen? A F K'yim deme ya. Üst kuleyi açtılar. Üst kule gitti. Of of. İki kişisiniz, ne yapıyorsunuz ya? İki kişi ne yapıyor bunlar arkadaşım? Arkadaşım yapmayın. Ha, fırtınayı bitirdik. Şöyle umutsuzluğu da çıkayım arkasından. Ayakkabıyı acele etmeyeceğim ben bu arada. Ayakkabıyı acele etmeyeceğim. Oha. Oha. Neyse. İttir ittir, bırak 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 bırak. Sal şunu, sal sal. Ya kaçamadım ki. Biliyordum böyle Franco'nun yakalayacağı, yakalayacağını beni. Bu Franco'lardan nefret ediyorum ben ya. Çok nefret ediyorum bu Franco'lardan, anlatamam. O yüzden Franco oynamıyorum da, oynayanları da sevmiyorum. <laughs> Çünkü insan acayip bir kanser ediyorlar onlar. Deli ediyorlar. Hadi bir gel ya, gel ya. Yapmayın şunu, gelin lütfen. Ya oyunun var ya, zehir ediyorsunuz, yemin ederim var ya. Oyun oynamak, insan resmen oyundan soğuyor. Kuleyi tutmaya çalışacağım, yapacak bir şey yok. Yok abi, tutamam ben bu kuleyi. Kuleyi tutamam. Kuleyi tutamam ben. Evet, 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 evet. Güzel, bana kaldı. Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel, çok iyi. Orayı iyi toparladım vallahi. Çok güzel oldu orası ya. Süper oldu. Helcurt iyi toparlattı orayı bana. İyi yardım etti. Helal olsun. Eyvallah Helcurt'cum sana. Orayı çok güzel toparladık vallahi. İki kill var ya bana şu an öyle bir iyi oldu ki yani anlatamam. Yani bal oldu, bal, bal.
üç bin dört yüz, üç bin beş yüz, Layla dört bin üç yüz kasmış. Böyle yavaş yavaş oynayacağız. Acele etmeden, acele etmeden, kasıla kasıla. Şu mutsuzluğu falan da bitireyim. Arkasından bakacağız sonra. Şimdi oradan küle açmak istiyorum. Herkes middeyken şuradan ittireyim de bir küle açayım ben. Oho, kastırıyorsunuz onları ya. Layla'ya Layla double kill attı. Açayım şu küleyi, açayım, açayım, açayım şu küleyi, açayım. Gideceğim, geri gideceğim, geri gideceğim. Sonra base atacağım. Tamam oldu. Geri çık buradan, geri bas. Hemen geri basayım. Burada fazla kalmayayım ben. Tamam Hylos'cum yapma sen bari yapma. Sana güvendik da. Vallahi sana güvendim. Hylos'a güvendim vallahi. Dedim ki şimdi Hylos yanımda oynasın. Bana salın bari. Sen de alma, sen de alma. İkisi de var, bekliyor. İkisi de bekliyor. <laughs> Bana kaldı. <laughs> Bana kaldı. Hadi hadi vur vur şunu. Vur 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 vur. Vur vur. Güzel. Kim var burada? Kim var burada? Çık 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 çık. Güzel kaçtım valla. İyi kaçtık oradan. Ultimle bir şey yapamam da. Oho. Oho. Göremedim ki bunu. Göremedim valla. Valla göremedim. Neyse. Bu oyun dönecek diye düşünüyorum. Döndürmeye çalışacağım da bu oyunu. Kaplumbağa, kaplumbağa ne karşı takım gidiyor ne de biz gidiyoruz kaplumbağaya. Ya şurada bir oyun oynayalım dedik ya. Şu Helcurt'la Gusion'un yapması çok kötü oldu ya. Oyun başlamadan zaten başladılar birbirine küfür etmeye. Oyun başında başladılar zaten. Hadi Hylos'cum güzel bir tankla ya. Vermeyelim oyunu. Alacağız oyunu o kadar. Alacağız. Alacağız bu oyunu. Alacağız. Alacağız. Oo, öyle bir can basıyor ki Estes. Anlatamam. Estes çok fena can basıyor. Çık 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 arkadaş. Çık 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 çık. Acele etme, acele etme. Hiç acele etme. Hiç acele etme, yok. Yakalattır bana şu Estes'i. Oha. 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 Yok abi. Kaçamadım ki. Cık, yok. Bunu taşlaştır bitmiyor ki. Bu takım. Of.
Hı. Ne yapıyorsunuz ya? Yemin ederim var ya, zehir ettiniz oyunu. Oyunu zehir ettiniz bana. Yemin ederim zehir ettiniz yani. Hadi Hylos bari sen yapma Hylos ya. Güzel tankla kankam. Hadi sen bari yapma bari. Hadi beni kastır. Hadi yardım et bana. Hadi alalım şu oyunu ya. Uzaklaştırın şu Franco'yu benden. Gerçekten zor oyun olacağı belliydi zaten. Baştan belliydi de. Ama yapacak bir şey yok, öyle yavaş yavaş acele etmeden oynayacağız artık. Yakala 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 şunu şunu yakala yakala şunu yakala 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 yakala. Güzel. Çok iyi. O kill de bana kaldı. Mis. Mis gibi oldu valla. Dur dur, Layla ile fazla şey yapmayacağım ben. Uğraşmayacağım şu Layla ile şu an. Şu an Layla ile uğraşılacak bir durumda değiliz. Ama hasarımız da kötü değil bu arada. Güzel bir hasarımız var. Hasar güzel. Şöyle Hylos bir güzel oyun yapsa. Ha, hadi. Çık çık çık, tamam, acele etme. Acele etme. Geri çıksın, geri çık. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Güzel kaçtı hançerinden ya. Ağzımı sokacaktın az daha. Yavaş. Biraz yavaş ol kankam. Hem sakin ol hem yavaş ol. Güzel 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 güzel. Çıktım oradan. Güzel güzel güzel. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Bana mı kaldı? Yok, Hylos'a kalmış. Neyse. Neyse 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 neyse. Yakala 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 şunu. Yakala yakala. Yakala şunu. Pasyon açtırmayın şunu. Açtırmayın şunu. Pasyon açtırmayın. Güzel. Çok iyi. Ya işte böyle. Hiç de zor değil yani. Sadece takım savaşı yapacağız. Hylos'un şey oynaması, güzel oynaması, güzel bir tanklaması bayağı işimize geliyor bizim. Sadece Hylos güzel tanklayacak. O kadar. Şöyle baş savaşın öfkesinde çıkalım. Of. Zor bir maç olacak, biliyorum ben onu. Olsun.
Biz zorlukları severiz kanka. Red'i salın bana. Sal sal Red'i sal, ne olursun Red'i sal. Sal şu Red'i sal bana. Orada takım savaşı gidiyor, takım savaşı gidiyor. Bana salaydın ya. Bana salaydın ya. Şu Estes'i kesmemiz lazım bizim. Estes'i yakalayalım da Franco'yu da yakalayalım. Tut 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 tut. Güzel. Güzel. O da bize kaldı. Bu killerin bize kalması çok iyi oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya şöyle şöyle kastık mı Phantom'da çıkalım. Base atayım şöyle. Hemen üstü koru. Hemen üstü koruyalım. Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Oo, oo. Oo, oo. Layla ne hasar, hasar vuruyor ya. Layla'nın hasarı kötü. Bakalım. sekiz bin iki yüz farmımız var. Hemen hemen iki yüz farm Layla'dan eksiyiz. Onu da toparlayacağız diye düşünüyorum. Toparlamaya çalışacağız. Onu da toparlamaya çalışacağız. O farmı da tamamlasak biz de tek atarız. Red'i falan salsalar bana fena olmayacak da güzel olacak da salmıyorlar ki. Şöyle red'i falan salsalar. Oh, Lord'dalar. Lord'dalar. Gel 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 gel, toplan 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 toplan. Toplan. Güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Vur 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 vur. Güzel. Vur vur, buna da vur, buna da vur. Kaçırma onu da, kaçırma. Of güzel. Çok iyi. üçte üç aldık oradan. Sal şunu bana. Güzel. Bu da çok iyi oldu. Şimdi gidelim. Base atıyorum. Hemen buradan base atıyorum. E işte bu. LESLEY demek bu demek. Orada Helcurt orayı tutsa ben de şu altı tutayım. Hemen bakayım, dokuz bin beş yüz farmımız var. Mis gibi farm. Farmımız güzel şimdi. Toparlamaya başladık yavaş yavaş. altıda toparlayayım. Hemen altı küle gitmesin de. Küle gidecek, yapacak bir şey yok artık. Küleye gidecek diyoruz. Güzel. Küle gitmedi. Küleyi tutabildik. Doğa rüzgarında çıktık mı? Mis gibi olacak. Oh, Franco'lar falan geliyorlar. Hemen geri çık, hemen geri çık, hemen geri çık, geri çık. Oh, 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 oh. Bu hasar da ne ya? Laylacığım toparlanın, toplanın, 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 toplanın. Toplanın, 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 toplan.
Güzel. Çok iyi. Of. Ya şuna yakalanmasaydık güzel olacaktı vallahi ya. Üzerimizdeki shutdown'u gidirdik ya. Güzel farm da güzel de küle tutun, küle tutun, küleyi tut, küleyi tutun bari ya. Küleyi tutun bari. İyi gidiyoruz şu an. Çok iyi gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Hani toparlayacak dedik mi toparlıyoruz. Takımı taşıyacağız dedik. Takımı da taşıyoruz. Şu oyunu kazansak küle açmamız lazım bizim ya. Helcurt. Küle aç. Küle açmamız lazım. Hiç küle açmamışız ya. Mid külesi olduğu gibi duruyor vallahi.
Remember to tell my little brother.
Evet, devam. Yine çıktı onlar, yine doğdu. Hiç küle açamadık vallahi. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yakalayalım. Şu Estes'i kesmemiz lazım bizim ya. Layla da geldi. Çık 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 ama çık çık. Satmayın, satmayın, satmayın. Satmayın. Satmaya gerek yok. Yakala yakala şunu, yakala yakala, vur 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 vur. Güzel. Güzel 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 güzel. Onu kestik. Güzel güzel güzel. Onu da kestik kestik kestik. Güzel. Çok iyi. Helal olsun. İşte bu üçlüye var ya, helal olsun. Hadi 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 hadi. Güzel. Bitirek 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 bitirek. Güzel. İşte. Of, iki kişi fitledi ama <laughs> ona göre yine de kazandık. Takıma helal olsun, helal olsun derken Hylos Vale iş yaptı yani. Hylos Vale iş yaptı. Ama gerisi sattı. O iki satana var ya. Neyse, reportlayacaktım, reportlamayacağım da. Onlar gibi olmayacağım ya. Onlara benzeyip onlar gibi olmayacağım. Onlardan daha iyi olduğumu göstereceğim yani. Ama çok yanlış yaptılar yani. Yapmamaları gerekiyordu. M V P'yi bize vermedi. M V P'yi kime vermiş? Hylos'a vermiş. Güzel çünkü Hylos hak ediyor yani M V P'yi. Hylos M V P'yi hak ediyor. Biz de on üç beş yaptık. Bitirdik oyunu. Bu arada arkadaşlar, oynadığım oyunu, paylaştığım videoları beğeniyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirim zilleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.